korkma. Sönmez bu şafaklarda yüzen alsancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır, parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma, kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül, ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır, hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış, şaşarım. Kükremi sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, taşarım. Garbın afakını sarmış saçelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi Serhat din var ulusun korkma nasıl böyle bir imanı var medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın, Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yerleri toprak diyerek geçme. Tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. incitme yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda. Şu eda fışkıracak. Toprağı sıksan şu eda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda etmesin tek vatanımdan beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli, değmesin mabedimin göğsüne namahremeli. Bu ezanlar ki şahadetleri dinin temeli, ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecdile bin secde eder varsa taşım. Her cerihamdan ilahi boşanıp kanlı yaşım Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naşım O zaman yükselerek arşa değer belki başım Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal Olsun artık dökülen kanlarımın hepsi helal Ebediyen sana yok ırkıma yok izmi hilal Hakkıdır hür yaşamış bayramın hürriyet Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklali